Ölmeyeyim değil mi ben? Ölmeyeyim ben. Üzülürsün, çok üzülürsün.
Ölme.
De delirmeyeyim değil mi ben?
Delirme. Delirme sakın.
Bana biraz sarıl. Bana sarıl. Ben ne yapacağım Sena? Delirmeden. Çukurdan nasıl çıkacağım? Özür dilerim. Özür dilerim. Ben seni de çektim. Kendimle birlikte seni de çektim.
Düşünme beni. Düşünme beni şimdi. Yamaç. Yamaç.
Sena ben ne yapacağım? Hiç, hiç ışık yok. Ben, ben seçtim sandım. Seçimler vardır. Yokmuş. Seçim yokmuş. Benim çukura dönmem gerekiyormuş. Onun da gelmesi gerekiyormuş. Bizim karşı karşıya karşı karşıya. Ben ne yapacağım Sena? Delirmeyeyim değil mi ben?
Yamaç, yamaç, yamaç. Sevgilim bak sakin ol.
Benim abimi öldürdü. Kahraman abi.
Yamaç, aşkım.
Ne yapacağım? Anne, ne yapacağım? Biz, anne, bana bisiklet kullanmıyor. Anne.
Aşkım. Ben buradayım.
Babam, babam, ah babam, ah baba, abim, abim öldürdü. Neden öldürdü? Salih öldürdü. Salih, neden?
Hayır.